Uy, Tahir bitti mi başladı? Allah'ım ben ne günah işledim, ne günah işledim de bana böyle evlatlar verdin.
Ana bir dur. Allah'ın aşkına bir dur ya.
Aa, sen sade anana dur demeye bilirsin. Ne karına, ne kardeşine, ne Tahir'e, ne Murat'a dur demezsin. Anana gelince dur ana, sus ana.
Ulan sen <laughs> yediğini sanarsın ha? Oğlum senin pekmezin mi yaktı lan kafandan?
Ya ne oldu abi ya? Evleneceğim Nazar'la. Ne du yani?
Ne olmuş abi? Lan Nazar evli zaten Vedat'la.
E boşanmış.
Boşanmış.
Ee?
Ulan daha kararın mürekkebi kurumadan sen mi alacaksın kızı?
Uy bu Vedat'ın karılarından çektiğimi bir ben bilirim, bir ben bilirim.
Ana bir dur. Allah'ın aşkına bir dur ana. Oğlum sen benim elimde mi kalacaksın lan?
Yeter. Bağırmayın be. Oy oğlum oy.
Heh, hadi buyur. Ulan, ulan sen benim elimde kalacaksın ha. Almış bir de kızı sırtına getiriyor buraya. Ulan Cemil abi görse ne olacak? Sıkacak senin kafana.
Sıkarsa sıksın, ne yapalım da?
Dur ben sağa sıkayım o zaman boşa gitme ya.
Abi delirme abi, delirme abi.
Delirme. Benim böyle kardeşlerim var. Ben delirmeyeyim ha. Nasıl olacak o Fatih?
Murat, çık sen daha buradan.
Abisi hıyar. İspirtom içmiş, ne içmiş? Leş gibi kokar. Zıkkım içmiş.
Şşş, tamam kızım korkma korkma. Babaannen delirdi sağa sola sıkay.
Neden?
Aman bilmiyor musun? Babaannenin her zamanki delilikleri.
Babaannem delirdi mi?
Şş, tamam sen şimdi lafa tutma. Haydi biraz da beşiği sen salla kolum koptu. Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi delireceğim, billahi delireceğim ya. Olacak şey değil ya. Bunların hepsi sözleşmiş beni tımarhaneye kapatacaklar ha.
Mustafa bağırma.
Kim bağırıyor, ben mi bağırıyorum?
Evet.
Ulan almış kızı sırtına getirmiş ha buraya. Ulan şu kadarcık akıl yok bunda ya.
Mustafa bağırma.
La Mustafa bağırma bana, ben mi bağırıyorum? Sen de bana bağırıyorsun.
Oy tansiyonum çıktı benim. Oy ilacım nerede?
Ya, hadi buyur.
Oy, oy ilacım nerede benim?
Ne yaptın sen Nazar'a? Ne yaptın kızım?
Ya bana niye kızarsın? Ben mi kaçırdım? Ben kaçırılanım.
Bak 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 bir de böyle işveli işveli söylüyor. Sen babana söz vermedin mi Nazar bu iş bitti diye?
Öyle söz verince olayım mı?
Of Allah'ım of ya. Tam diyorum ki bir şeyler düzeliyor. En azından bir selamımız sabahımız olur diyorum. Hop dönüyoruz başa. Nazar sen babanı kalelilerle yine kanlı bıçaklı mı edeceksin ha?
Babam burada olsaydı ne olurdu? Murat morgda, baban nezarethane, biz de karakolun önündeydik. Başım çatlıyor ya. Mercan kalk bana bir ağrı kesici mi getireceksin? Ne getireceksen getir. Kafam çatlay. Sırıtma! Başım kopay. Sen de kalk gözümün önünden. Hadi bakayım odana. Zıbarıyor mısın? Ne yapıyorsan yap. Baban gelmeden. Nedir benim günahım ya? Nedir benim bu günahım ya? Ne günah işledim ya?
Nazar!
Allah'ım yine geldi bu.
Nazar! Nazar! Al şu sevdam sen dursun.
Kızım geçin siz içeri. İçeri geçin.
Gencim,
İçeri geçin dedim. Geçin. Nazar yürü hadi.
deliyim, saçı ederim. Al şu sevdamı sende dursun Nazar. Oy Nazar, oy. Nazar!